Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina ve mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانْظُرْ مَاذَا تَرَى قَالَ يَا أَبَتِ افْعَلْ مَا تُؤْمَرُ سَتَجِدُنِي إِنْ شَاءَ اللّٰهُ مِنَ الصَّابِرِينَ. Sadakallahu azim. Elhamdülillahillezî cealena minel müslimin. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri Müslümanlardan kıldı. Ulaike humul varithun ellezine yerithunel firdevs hum fiha halidun. Firdevs cennetlerine ancak Müslümanlar girecektir buyuruyor Cenab-ı Hak.
Açık buradan açabilirsin. İstiyorsan açabilirsin.
Müslümanlardan başka kimse giremeyecektir buyuruyor.
Ama çok oldu.
Rabbim bizlere, aba ecdadımıza, nesillerimize ve cümle ümmeti Muhammed'e Firdevs cennetlerine temelli varis olabilmeyi nasip eylesin inşallah.
Tabii çok esiyor.
Evet, malum bugün
Neyse güzel esiyor. Evet, hoş geldin.
terviye günü.
Hayırlı cumalar olsun.
Terviye. Ne demek?
Cuman mübarek olsun.
Zilhicce ayının sekizinci gününe terviye denir. dokuzuncu gününe ne denir? Efendim?
Garip.
Ne denir?
Garip.
Arefe denir. Yarın Arefe. İnşallah yarın sabah namazıyla birlikte teşrik tekbirlerine başlıyoruz. Bu sadece camide, camiye gelen cemaate değil, bütün herkesin üzerine vacip olan bir teşrik tekbiri. Evde de kılsan sabah namazıyla başlıyorsun, tamam mı? Bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar teşrik tekbirlerini her bir vakit, vakit namazın, farz namazın akabinde Allahümme entesselam ve minkesselam demeden evvel bunları söylememiz neden, neydi? Üzerimize nedir? Vaciptir. Evet. Arefe günüyle ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin çok güzel müjdeleri var. Bakın. Arefe günü diyor, tutulan oruç Geçmiş ve gelecek iki seneyi kapsayan bir şekilde bütün günahları mağfiret ettirir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Cenab-ı Hak daha içinde bulunduğumuz senenin de efendim günahlarını peşinen affediyor. Bu kadar büyük bir nimeti var Arefe günü. Arefe günü Arafat'ta hacılar, milyonlarca hacı, hacı adayı ne yapacak? Hacılarını tamamlayacak. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, şeytan aleyhillâne Arefe gününden daha hakir, daha zelil, daha perişan bir günde bulunamaz diyor. Yani başka bir gün onun için bu kadar hakir, zelil değil. Neden? Milyonlarca hacı, milyonlarca hacı adayı Rabbimizin rızasını talep etmek üzere Arafat'ta toplanıyor. Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak bu durumu gördüğü vakit melaike-i kirama hitap ediyor. Ey kullarım diyor, ey meleklerim diyor. Buraya sırf benim rızamı tahsil etmek için gelmişler. Hepsini affettim buyuruyor Cenab-ı Hak. Bakın, haccı mebrur, makbul olması, haccın mebrur yani kabul edilmiş olması kişiyi ne yapıyor? Anasından doğduğu günkü gibi tertemiz yapıyor. Bakın, anasından doğduğu günkü gibi tertemiz yapıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu müjdeyi veriyor. Kabul olunmuş bir hac kişiyi tertemiz yapar. Anasından doğduğu günkü gibi tertemiz yapar buyuruyor. Kurbanlarımızı seve seve keselim. Bakın Sırat Köprüsü'nde Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bunlar diyor sizi taşıyacak. O yüzden kurban Cenab-ı Hakk'a arz edildiği zaman semiz, güçlü, sağlam olması lazım. Vakit namazlarda kurbanlıkla ilgili efendim hangi kur, hangi hayvanlar kurban olur, hangileri olmaz, efendim yaşına kadar olacak, efendim boynuzları dipten kırık olursa olmaz, dili kopuk olursa olmaz. Hep bu kusurlarını hepsini birlikte anlattık. Gittiğiniz zaman kurban kesim yerine muhakkakan bunları araştırın bakın. Bunlar önemli. Satıcı sadece parasına bakar. Doğru mu? Aldım verdim der. Ben her zaman şunu söylüyorum. Vekaletle, vekaletle kurban kestirecek olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz varsa İşinizi sağlam yapın. Hocam neyi kastediyorsun? Bakın senelerdir Diyanetimiz, Diyanet Vakfı aracılığıyla farklı ülkelerde kurban kesiyor. Pekala, biz kurban kestiğimiz zaman bunun asıl amacı et mi yoksa Cenab-ı Hakk'a karşı efendim tazim mi? Hangisi? Heh. Kabul olunması lazım o kurbanın. İşte orada bizim görevlilerimiz her bir efendim her bir şeyine bakıyor kurbanlıkla ilgili. Yaşı kaç? Efendim kusurları var mı? Tamam mı? Gözleri kör mü? Bunları araştırın iyice. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? لَنْ يَنَالَ اللّٰهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِنْ يَنَالُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. Ey kullarım, bu kurbanlarınızı kesiyorsunuz. Bunların ne kanları ne etleri bana ulaşmaz. Ya وَلَاكِنْ يَنَالُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. Sizin diyor bana ulaşan takvanızdır. Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluğunuzu nasıl yerine getiriyorsunuz? Ona bakıyorum diyor Cenab-ı Hak. Yoksa Cenab-ı Hakk'a etleri, kanları ulaşır mı? Cenab-ı Hak onu anlatıyor işte. Pekala, bu kurban olayı nereden geldi? Ta Hazreti Adem'den beri var ama Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsmail'i kurban e, etmesi yani emredildiği zaman daha çok aklımızda kalan bu değil mi? Hazreti İsmail'i فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ Hazreti İsmail büyüyüp de sekiz on yaşlarına geldiği vakit Cenab-ı Hak İbrahim'le birlikte yürümeye başladığında buyuruyor Cenab-ı Hak قَالَ يَا بُنَيَّ اِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ. Ey oğlum diyor, rüyamda diyor, enni ezbehuke fenzur mâzâ terâ. Seni diyor kurban ettiğimi gördüm Cenab-ı Hakk'a. Pekala. Rüya ile olur mu amel? He, senin benim rüyamla olmaz ama peygamberlerin rüyası tamam mı? Vahiydir. Peygamber Efendimizin efendim rüyada aldığı vahiyler vardır. Birkaç gece böyle rüyasında Hazreti İbrahim'e sözünü tut, vaadini yerine getir diye böyle emredildiği zaman bir vaadi var Hazreti İbrahim'in. Nedir o? Ya Rabbi bana bir oğlan çocuğu nasip edersen sana onu kurban ederim diye bir söz vermiş. Cenab-ı Hak da Sözünü yerine getir ey İbrahim diye nida ediyor. Enni ezba'uke fenzur mâzâ tera. Ey oğulcuğum, seni diyor kurban ettiğimi görüyorum rüyamda. Fenzur mâzâ tera. Senin görüşün nedir? Ne diyorsun bu hususa? Hazreti İsmail ne diyor? Bakın nasıl bir tevekkül sahibi. Kâle yâ ebeti if'al mâ tu'mer. Ey babacığım, emrolunan şey neyse yerine getir. Seteciduni inşaallah mines sabirin. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. Bakın tevekküle bakın. Felemma eslema ve tellehu lil cebin. Alnı üzerine yatırıyor. Cenab-ı Hak nida ediyor. Ve nâdeynâhu en yâ İbrahim. Ey İbrahim. Cenab-ı Hak nida ediyor. Kad saddakte rü'ya. Sen rüyanı yerine getirdin. Yani vazifeni yaptın. Tabi tefsir kaynaklarında şöyle yazar. Bir koçla semadan geliyor Cebrail aleyhisselam. Ne diye, nasıl tekbir getiriyor? Getirin bakalım. Ha? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hazreti İbrahim La ilahe illallah, Allahu Ekber. Hazreti İsmail başını kaldırıyor. Allahu Ekber ve lillahil hamd diye mukabelede bulunuyor. İnne hâzâ lehuvel belâul mübîn. Cenab-ı Hak buyuruyor ki çok büyük bir imtihandı Hazreti İbrahim için. Ve fedeynâhu bizibhin azîm. Büyük bir kurbanlığı onun yerine fidye olarak verdim buyuruyor Cenab-ı Hak. İşte biz kurban keserken ne dedik? Kestiğimiz kurbanların ne etleri ne kanları Cenab-ı Hakk'a katiyen ulaşmaz. Yani Cenab-ı Hakk'a karşı takva. وَلَاكِنْ يَنَالُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. Bakın, zengin olup da kurban kesmeyenleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri şiddetli bir şekilde ikaz ediyor. Ha. Şiddetli bir şekilde ikaz ediyor. Diyor ki hali vakti yerinde olup da kurban kesmeyen mescidimize gelmesin. Bakın ne kadar önemli bir ikaz. O yüzden kurbanları seve seve keselim. Sonra Ulema, fukaha ne diyor? Üçe ayırın. Kimlere vereceğiz? Bir kısmı aileye. Ve at'imul bâisel fakir. Cenab-ı Hak buyuruyor ki fakir fukaraya taksim edin. Sonra üçüncüsü konu komşuya taksim edin. Ve at'imul qâni'a vel mu'tar. İsteyene de istemeyene de, istemeyene de verin. Aslında bu bütün bir İslam alemini, İslam aleminin birlik, vahdet, efendim şuurunu oluşturuyor. Gavurlarda böyle bir şey var mı? Gavurlarda zekat müessesesi var mı? Hiç kimse birbirine yardım ediyor mu? Etmiyor. Zekat, kurban gibi başka bir Müslümana yardım müessesesi, bakın elhamdülillah bizim dinimizde Rabbim bizleri buna daimi bir şekilde devam edebilmeyi nasip eylesin. Kalbi bir şekilde, samimi bir niyetle kurbanlarımızı kesmeyi nasip eylesin. Rabbim hacı adayları kardeşlerimizin de yapacak olduğu haclarını dergâh izzetine kabul ve makbul eylesin. Mebrur bir hac olmasını nasip eylesin. Filistinli, Gazze'li kardeşlerimize Rabbim tez vakitte şu İsrail mezaliminden kurtulabilmeyi nasip eylesin. Rabbim bu Kurban Bayramı vesilesiyle oradaki kardeşlerimize feraha çıkabilmelerini nasip eylesin. Bağımsız bir devlete kavuşabilmelerini nasip eylesin. Rabbim vatanımız, memleketimiz başta olmak üzere bütün biladı İslam'ı, bütün müminleri afatlardan, afat-ı araziye ve afat-ı semaviyelerden, deprem, zelzele, ekonomik felaket, kuraklık, bu zamanımızda kuraklık, Allah muhafaza etsin, bakın günler sıcak. Rabbim hepsinden bertaraf eylesin, beri muhafaza eylesin inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun. Keseceğimiz kurbanları dergâh izzetine kabul eylesin inşallah. Lillahi Teala Fatiha.